Biz sadece bir stat değil, spor kompleksini Kahramanmaraş'ımıza kazandırmış olacağız.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Aksu Haber'in canlı yayın konuğu oldu.
Hem grup başkan vekilimiz, hem İçişleri Komisyonu Başkanımız, hem milletvekillerimiz, il başkanımız Ankara'da Sayın Bakanımıza arz ettik. Kendisini e, Kahramanmaraş'ımıza davet ettik. Sağ olsun kırmadı. Çünkü bazen kağıt üstünde anlatmanızla alandaki ziyaretler farklı e, olabiliyor. Konu daha iyi anlaşılıyor. Sağ olsun bizi kırmadı. E, Kahramanmaraş'ımıza geldi.
Başkan Güngör programda Gençlik ve Spor Bakanı Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu'nun Kahramanmaraş'a ziyaretindeki önemli başlıklara değindi.
Stat yapıyoruz ama onun işletim maliyeti son derece yüksek oluyor. Sayın Bakanımız bu konuda bakanlığımızın örnek projeler olduğunu ifade etti farklı farklı şehirlerde. Onları gidip gezilecek. Onlardan uygun olanı Kahramanmaraş'ımıza yakışır ve daha fonksiyonel, e, altlarında çeşitli etkinliklerin olacağı, mesela farklı spor dallarının yer alacağı, evet, e, belki sosyal mekanların yer alacağı, alanda antrenman şeyleri sadece Maraş Spor'a de, değil, amatör sporların da oradan istifade edeceği mekanları yüz yirmi dönümlük bir alan inşallah projelendirmiş, ilk aşamada stadı yapmış olacağız.
Konuşmasının devamında Başkan Güngör, Büyükşehir Belediyesi'nin şehrimize kazandıracağı stadyum ve spor tesisinin yatırımlarını anlattı.
on iki Şubat stadımız için şu an e, fikir düzeyinde olan projelerimiz var. Kurtuluş Müzemiz var, fena değil ama daha bunu geliştirerek daha güzelini orada inşallah konumlandırıp yine yeme içme mekanları, kütüphaneleri, gençlere dönük mekanlarla bunu zenginleştirerek Maraş'ımıza yakışır şehir ve Kurtuluş Müzesi, bir kongre merkezi, yeşil alanı, belki makul bir ticari alanda e, olabilir. Ama bunu zaman içerisinde inşallah olgunlaştırıp hemşerilerimize de paylaşarak böyle bir proje aklımızdan geçiyor. İnşallah burası da böyle bir güzel projeye nasip olur diyorum.